Ne, ne, ne dedin sen? Ben boğuluyorum falan. Ben mi boğuyorum seni?
Hayır öyle demedim. İkimiz de boğuluyoruz dedim. Sadece sen farkında değilsin.
Yo, ben gayet iyiyim. Ben duygularımdan da eminim. Ne istediğimi de biliyorum.
Yaman, bunun duygularımızla bir alakası yok. Ben de sana karşı ne hissettiğimi çok iyi biliyorum. Asıl sorun ne biliyor musun? Ben...
Ne bilmiyorum.
Tamam Yaman bir dur, konuşuyorum, söylüyorum zaten.
Tamam anlat, dinliyorum.
Yaman, evet biz bu aşkı birlikte yaşıyoruz ama insanlar bedelini bana ödetiyor. Ben evimden oluyorum, işimden oluyorum, sokaklarda sürükleniyorum. Rezil olan benim, beni yaftalıyorlar.
İzin versen susturacağım hepsini.
Ya sustursan ne olur? Kimse senin aşkını sorgulamıyor zaten. Benim aşkımı sorguluyorlar. Ya en başından beri korktuğum şey buydu işte. E,
Bir dakika, bir dakika. Ne, ne, neyden korkuyordun sen en başından beri?
Yaman, biz bu aşkı saklarken evet bir sürü sebebimiz vardı ama benim için esas sebep neydi biliyor musun? Ben müştemilatında kaldığım evin oğlunu ayartan kız olmak istemedim. Ben kariyerli bir kadın olmak istedim. Göğsümü gere gere senin karın olmak istedim. Ama bak, o da alındı elimden.
Ya Feraye ne alakası var ya? Ben ne diyorsun anlamıyorum. Biz de ailecek olarak kaybediyoruz işte. Resmen batıyoruz.
Ya senin batmanla benim asla çıkamamam farklı şeyler. Anlasana Yaman, delireceğim. Delireceğim ben. Ben boşa tüketiyorum nefesimi. Dur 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 dur.
Nefesimi tüketiyorum ya. Bir dakika Feraye bir durur musun?
Ya bir bırak beni, bir sakin olur musun?
Bunlar kavga mı ediyor acaba?
Ben neyi anlıyorum biliyor musun? Neden sakin sakin tartışamıyoruz biz seninle? Neden sürekli sen de çok öfkeleniyorsun? Sen çocukken de böyleymişsin.
Çocukken de mi? Nereden çıktı bu? Kim söyledi sana?
Kim söylediyse söyledi. Boş ver.
Ateş değil mi? Ateş söyledi.
Tamam başladım artık.
Ateş. O konuşuyor değil mi böyle arkamdan? O konuşuyor böyle. Ya Feraye Allah aşkına gör bir şeyleri sen de artık ya. Gör bir şeyleri ya. Adam sen de gittin inandın mı buna? He? Bak sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. O herif de beni senden vuruyor, kalbimden vuruyor. Ya seni dolduruyor. Bu yüzden de boşanmaya gelmedi.
Esas meselemiz bu değil Yaman. Sorun bu değil. Bizim çözmemiz gereken sorunlarımız var. Ama biz içindeyken göremiyoruz belki de.
Hadi ya. Ne yapalım peki? Ne yapıp terk mi edeceksin beni? Ayrılacak mısın benden? Feraye bir şey söyle diyorum, bir şey.
Bir süre ara verelim Yaman. Tamam.
Hı hı. Anladım. Nasıl istersen. Anladım ben. Anladım ben anlayacağım.
Bir şey söyle. Yaman bir şey söyle.
Allah'ım. Kurban olduğum ya Rabbim. Çok teşekkür ederim. Şu an gözlerimin önünde bir mucize oluyor ya. Elhamdülillah çok şükür.
Allah Allah, nerede bu çizimler ya? Yaman lütfen. Konuşmuştuk bunu. Benim tartışacak gücüm yok.
Şu anda beni hayatta tutan tek şey sensin. Lütfen aç.
Yaman sen iyi misin?
Şimdi iyiyim. Sana bakıyorum ya. Gözlerine. Karşımdasın. Gerçeksin. Bütün bu karmaşanın, cehennemin içinde boğulmuyorsam tek sebebi sensin. Sana, aşkımıza tutunuyorum.
Ne oldu? Hı? Ne oldu?
Hiç, hiçbir şey.
Neredeydin sen? Sende bir tuhaflık var, ben anlarım. Doğruyu söyle bana. Bak yoksa siz Ateş'le kavga falan mı ettiniz? Bir şey mi oldu? Ne?
Yok, hayır hayır. Olmadı öyle bir şey. Feraye, bu verdiğimiz ara benim canımı şimdiden çok acıtıyor. İçim parçalanıyor seni düşündüğüm an. Ama dayanacağım. Ay ışığım, sen dönene kadar sabırla bekleyeceğim seni.
Yaman.
Yaman, ben öğrendim.
Neyi öğrendin?
Ateş'in Bora ile kardeş olduğunu.
Dalga dalga yayılıyor demek. Sen nereden duydun?
Annenden.
Annemden mi? Ne zaman, nerede?
Bizim evde.
Şimdi. Şu anda.
Bir süredir bizde kalıyormuş.
Nasıl yani?
Aslında kimseye söyleme demişti. Ama Cemile ile Aleyna bile öğrendi. Sen benden duy istedim.
Sağ ol. Zaten senden başka kimse düşünmüyor beni.
Yaman yapma böyle. Uzak durma.
Sen böyle olsun istemedin mi? Boğuluyorum ara verelim demedin mi? Ben de uzak duruyorum işte.
Sen beni cezalandırıyorsun değil mi? Dün akşam demiştin ki...
Ben seni bekleyeceğim dedim. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum demedim.
Ama küs gibi davranıyorsun. Yani bu ilişkimizi iyileştirmek adına aldığımız bir karar ya.
Biz değil. Sen aldın o kararı.
Çünkü sorunlarımız bizi aşmıştı. Yapmamız gerekiyordu. Nefeslenmek için.
Bizde devre arası olmaz. Nefesimiz kesilmez öyle çabucak.
Yaman, ben çok yanlış anlaşıldım galiba. Hadi canım.
Ne oldu?
Ay. İstanbul'dan bir marka. Çok beğeniyorum ben onları. İş görüşmesi için davet etmişler.
Nereye? İstanbul'da mı?
Evet. Üstelik hemen gitmemi istiyorlar.
Nereden esmiş seni davet etmek? Sen mi başvurdun?
Yo. Sibel hocam.
Hmm.
Biliyordum beni ne kadar çok sevdiğini. Bak gördün mü? Açıkta kalmamam için başvuru yaptı demek ki benim adıma.
Boşa zahmet etmiş. Gitmeyeceksin herhalde İstanbul'a.
Feraye bu oyuna gelmeyeceksin değil mi?
Ne oyunu?
Feraye görmüyor musun sen ya? Kadın takmış bana kafayı. O gün de okulda söylüyor yok çocuğuna dön, yok karına dön bilmem ne falan filan. Okula girmemi yasaklamalar. Baktı olmuyor şimdi seni göndermeye mi çalışıyor?
Ay Yaman ne alakası var?
Var. Alakası var diyorsan var. Gitmeyeceksin Feraye.
Pardon. Ben izin istediğimi hatırlamıyorum da.
İzin isteyeceksin mi dedim sana. Gidersen bu aşk biter diyorum.
Öyle mi? Ben senden daha çok güveniyorum aşkımıza. Gidiyorum.
Yap Feraye, yapma. Bak yapma, inat yapıyorsun, yapma.
Sen de şu an kabalaşıyorsun. Yapma.
Ayılaşıyor muyum ben? Bunu mu söylüyorsun? Daha önce demişliğim var çünkü.
Ay çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Ben ne zaman dedim sana öyle bir şey ya?
Ya dedin. Dedin hatırlıyorum ya da demişliğim var oraya getirdin.
Yaman. Yaman. Bence biz bu konuyu uzatmayalım. Ben iş görüşmesi için İstanbul'a gidiyorum. O kadar.
İyi. Git o zaman.
Öyle mi? Gidiyorum.
Feraye. Feraye bir durur musun?
Bak gördün mü hiçbir şeyin düzeldiği yok. Her şey daha da kötüye gidiyor.
Ya ben elimden geleni yapıyorum. Seni, bizi düşünmediğim benim tek bir an bile yok ki. Aklımın, yüreğimin yettiği ben her şeyi yaptım, yapıyorum.
En başında bana güvenmedin sen. O gece Bora bu eve geldiğinde olanları, Cemile'nin şantajını bana söyleseydin.
Ya olay buraya mı geldi şimdi?
Biz o gün kaybettik Yaman. En başında bana açıkça söyleseydin, güvenseydin, bunların hiçbiri olmazdı belki de. El ele verir çözerdik her şeyi.
Feraye.
Hep aynı şeyi yapıyorsun. Bir savaşın içindesin ama beni hep dışında bırakıyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? Sonra acısını birlikte çekiyoruz. Ben vermediğim kararların, içinde olmadığım savaşların acısını çekiyorum.
Şansına küs. Ya tamam la tamam, asma hemen suratını la. Bir kere daha deniyorum ama sonra.
Efendim Yaman. Yaman orada mısın?
Buradayım.
Ben şu an hiç konuşabilecek durumda değilim. Sonra konuşalım mı?
Hayır. Yani şimdi söylemem gereken şeyler var sana.
Tamam. Dinliyorum.
Bugün söylediklerinde haklıydın. Eğer her şeye baştan başlama şansımız olsaydı senden hiçbir şey saklamazdım. Sana kendimden daha çok güveniyorum.
Yaman.
Tüm kalbimle hem de.
Seni seviyorum.
Aşkım. Seni seviyorum.